Hep birlikte anmak ve onları çok değerli kalemlerin Kilit Taşları kitabını hep birlikte yakından
Biz aslında bir şeyi hatırlamak için yavaşlarız, unutmak için hızlanırız. Gerçekten bu hız çağı bizi geçmişle olan bağlarımızdan kopartıyor, uzaklaştırıyor ve hayatı bizle başlayıp biten bir şey gibi yaşıyoruz. Oysa tüm canlıların genetik kodları olduğu gibi toplumların da genetik kodları var. Canlılarda, bireylerde, tekil birimlerdeki genetik kodları tespit etmeniz daha kolay. Onların nasıl sürdürülebilirliği olduğunu anlamanız daha kolay belki ama toplumların genetik kodları zor anlaşılıyor. İşte orada kilit taşı diye tarif ettiğiniz bireyleri iyi anlamak lazım. Gelenekleri iyi anlamak lazım. Mimari tasarımları, müziği, kültürü iyi anlamak lazım. Belki onlardan yola çıkarak geçmişin izlerini bulmak ve o genetik kodları daha iyi anlamak mümkün. Eğer o genetik kodları iyi anlamazsak çünkü bir gelecek yok. Gelecek yüzyıla taşımak şu an için iyi bir dilek belki. Dilerim o dileği yerine getirir ve Cumhuriyeti ikinci yüzyıla hep beraber taşırız. İşte ona ışık tutacak, yol gösterecek, tarihi anlamamıza imkan verecek çalışmanız için sizi kutluyor ve çok teşekkür ediyorum.
Bu kuşağa ait olmanın sorumluluğu büyük. Çünkü bizler dünyanın daha hızlı döndüğü, zamanın daha hızlı aktığı bir dönemi yaşıyoruz. Baş döndürücü bu hız içinde yola nasıl çıktığımızı unutmuyoruz, unutmayacağız. Son yüzyılda sahip olduğumuz kültürel yapıyı ayakta tutan kilit taşı insanlarımızın hayatı üzerinden İzmir'in yüzyıllık serüvenini kaleme aldık. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız, 100. yılın belediye başkanı Sayın Tunç Soyer de bize katıldı. Böylece birlikte çalışmanın en güzel örneklerinden biri ortaya çıkmış oldu.
Teşekkür ederim.